Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Güzel yine 3 tane rengim var. Sarım, su yeşilim ve alt çimenim için güzel bir tonda yeşilim var. Çok güzel yine bir model çıkardım kızlar. Farklı bir tığ oyası modeli tasarladım sizler için. İnşallah beğenirsiniz. Sizlerin de zevkine hitap eden bir tığ oyası modeli olmuştur diyorum ve hemen sizler için şöyle bir ekranımda güzel bir şekilde göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde kızlar. Zor bir yapımı yok. Gayet kolay. Ama gerçekten gösterişli güzel bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. Oyamızın yapımına birlikte geçelim hanımlar. İki zincir çekerek önce yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battığımızdan sık iğne ile kapattık. Ben göz kararı bir tığ battısı bıraktım kızlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane tığ battısı bırakmışım. 3 tane daha yaptım model kurmak için 19 tane tığ battısı yapmışım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tanesini tamamladım. Şimdi sizlerle birlikte kalan kısmını tamamlayarak devam edeceğiz. Hemen şöyle kameramı düzelteyim öncelikle. Evet. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Tığımızı yazmamızın köşesinden sabitledikten sonra yandaki tığ battıya girdik, kapattık. İki zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. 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 2 zincir çektim. Yandaki tığ battımdan girdim, kapattım. Sanırım oldu, saymadım ama 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Şimdi ara mesafemizi verdik kızlar. Siz başlarken bir 9 taneyle başlatsanız yeterli olacaktır. Şimdi 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. 1, 2, 3. tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum şu yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Birazcık ekranımızı yakınlaştırırsak sanki daha net görünür. Şimdi bir zincir çekiyorum. Önce yaprakla başlıyoruz kızlar. Şuradaki hemen göstereyim. Şu birinci yaprağımızla başlıyoruz yapmaya. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. İpimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi 3 defa alıyorum. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, Sonra 2, sonra 2 ve 2 olarak çıktım. Son bir kez ipimi 4 defa alıyorum. Aynı yuvaya girdim. En sonuncusunu ikişer ikişer çekeceğiz kızlar. Önce 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekerek yaprağımızı bu şekilde tamamladık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Devamında bu en son yaptığımız trabzanın üzerine 6 tane sık iğne yapıp birinci yaprağımızı tamamlayacağız. 5, 6, 7. ana yuvama girdim, kapattım. Şimdi bu teli takıldı. Bu birinci yaprağımız kızlar. Şöyle bir düzeltmek istiyorum. Bu birinci yaprağımız. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvaya. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yaptığım ikili trabzanın aradan girdim. Şöyle sık iğne ile kapattım. Çok minik bir yuva yaptım. Bir zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. Bu 4 zincirle yaptığım yuvanın içerisinden girip sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 5. zincirimi şöyle tırnağımın ucuyla işaretliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tırnağımın ucuyla işaretlediğim 5. zincirimin içinden girip sık iğne ile kapatıyorum. Bakın bu birinci yuvamız oldu. 1, 2, 3, 4. Yine 5 tane zincir çektim. Tırnağımla 5. zincirimi tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha zincir çekip tırnağımın ucuyla işaretlediğim 5. zincirimden girip ikisini bir kapatıyorum. Bu 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 5. zincirimi tuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. 5. zincirimin tırnağımla işaretlediğim 5. zincirimden girdim, kapattım. Bu da 3 oldu. Bakın kızlar şu şekilde. Son kez 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şu 4 zincirle yaptığım minik yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım kızlar. Şimdi buradan bir zincir çekiyorum. Tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Şu 5 zincirle yaptığım yuvanın içerisine girip sık iğne ile kapattım. 1 oldu. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü, Beşinci ve altıncı. 6 tane sık iğne yaptım. Ortaya 6 sık iğne ile yaptığım yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bu bir oldu. Aynı yuvanın içerisine 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sık iğne yaptım bakın. Serum halka koymuş gibi, kalıp gibi durdu. Hemen ikinci araya geçiyorum. İki tanesinin arasına bakın. Yine 5 zincirle yaptım. Halkaya geçtim. Bu birinci sık iğne. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı sık iğnemi tamamladım. Tekrar o 6 zincirle yaptığım yuvanın içerisine giriyorum. Tekrar yine sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yine sık iğne yaptım. Tekrar ortaya geçiyorum. Bakın kızlar, oyamız şeklini alıyor. Hemen buraya da 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6. Hemen son yuvama 6 zincirle yaptığım yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane de buraya yaptım. Son 5 zincirle yaptım. Halkaya girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Oyamızın çimenin üst katını tamamladık. Şimdi şu 4 zincirle yaptığım minik yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım, sabitledim. Hemen devamında şu aşağıda üçlü trabzan yapmıştık bakın. Oradan girdim, sık iğne ile kapattım kızlar. Şimdi buraya 3 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3 zincir çektim. Ana yuvama girdim, kapattım ve orta dal kısmımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi hemen diğer yaprağımızla devam edeceğiz. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi 3 defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2 olarak çıktım. Son kez ipimi 4 defa alıyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2 olarak yaprağımızı da tamamladık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. En son yaptığım trabzanın aradan girdim, kapattım. Devamında buraya 7 tane sık iğne yapıp ya da 6 tane tamamlayacağız kızlar. 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle bir bakmak istiyorum. Bir tane daha yapalım. 7 tane sık iğne yaptım. Aynı yuvamın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Şimdi aşağı inmeden kızlar şu aynı yuvamızın içerisine bir tane daha sık iğne yapalım. Çünkü şurada bir zincirle dönüş yaptığımız yerde bakın minik bir boşluk var. Aynı boşluk bu tarafta da olsun. Oyamız gidiş yönüne doğru meyillenmesin diye hemen içine bir tane daha sık iğne yaptım. Ve aynı tığ battının içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Oyamı sabitledim. 1, 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. Bu şekilde yine istediğiniz kadar ara mesafesi tığ battı bırakabilirsiniz kızlar. Tercih size kalmış. Her zaman söylediğim gibi sıklık ya da seyrekliğini kendi arzunuzca ayarlayabilirsiniz. Ben burada ipimi kestim artık. Yeşille işimiz kalmadı. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Bakın oyamızın çimeni, yaprağı ve kalıbını bu şekilde hazırlamış olduk hanımlar. Hemen oyamızın üst kısmıyla devam edelim. Sarımı alacağım ben.
Tığıma ipimi sabitliyorum ve şu yaprağımızdan tutturuyoruz. Birinci yaprağımızın <coughs> tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Şimdi şu halkamızın içerisine 10 tane sık iğne yapmıştık kızlar. Bunun hemen birincisinden giriyorum. Birinci zincir sık iğnemin tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yaptığım üçlü trabzanı şöyle aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Yanındaki sık iğneyi bırakıyorum. Bir sonrakine. Tabii benim sık iğnelerim çok sık olduğu için ben bayağı bir zorlanacağım ki bana biraz da uzak kalıyor. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aradan girdim yine kapattım. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Yanındaki sık iğneyi bırakıyorum. Bir sonraki sık iğnemden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Evet, bırakmışım. Bir zincir çektim yine. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yanındakini bıraktım. Bir sonrakinden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 1, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım üçlü trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Yine bir tane bıraktım. Şöyle hemen bir sonrakinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bir tane kalıyor kızlar orada da. Hemen tığıma ipimi aldım. Diğerine geçiyorum. Bakın şöyle sıradaki, yani ortadaki ikinciye geçtim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Hemen yanındaki bir sık iğneyi bırakıyorum. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim yine kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Yanındaki sık iğneyi bırakıyorum. İkinci sık iğneden girdim.
Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Evet, bırakmışım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim yine kapattım. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Yanındaki sık iğneyi bırakıyorum. Bir sonrakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Bir tanesini bırakıyorum. Hemen ortadaki diğerine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Her yuvanın üzerine beşer tane kiprik yapıyoruz kızlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir tane sık iğne de burada kaldı. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Son yuvamıza geçiyoruz. Bunun da yine birinci sık iğneden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Birini bıraktım. Hemen dibindeki sık iğneyi bırakıyorum. Bir sonrakinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan yine girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Bir dibindeki sık iğneyi bırakıyorum. Diğerinden girip önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Yine bir tanesini bırakıyorum. Bir sonrakine girip önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Yine birinciyi hemen dibindeki sık iğneyi bırakıyorum. Bir sonrakinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Burayı da diğer yaprağımın tepeye 4 zincirle yaptığım yuvadan girip sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çektim ve artık ipimizi kesiyoruz kızlar. Hemen şurada da bir başlangıç ipim vardı. Onu da almak istiyorum. Evet. Şöyle bir bakalım modelimize nasıl oldu. Bakın. Gerçekten çok şık, çok güzel. Hem böyle zarif oldu hem de güzel gösterişli bir tığ oyası modeli oldu hanımlar. İnşallah anlatabildiğim güzel bir model olmuştur. İnşallah sizlerin zevkine de hitap eden bir model olmuştur. Gerçekten uzaktan çok şahane duruyor. Kamerada nasıl gözüküyor tam bilmiyorum ama ben şöyle elimle canlı baktığım zaman çok şık gözüken bir model. Mutlaka deneyin. Bir tane motif bir deneyip görmenizi tavsiye edebilirim. Söylemek istediklerim bu kadar kızlar. Güzel şöyle bir ekran resmi bırakmak istiyorum artık size.
Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Ve güzel günlerde kullanmanızı temenni ediyorum hanımlar. Evet, modelimiz bu şekilde. Gerçekten güzel oldu ama hoş oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir.